Ay bir de bu vardı ya. Neredesin canım?
Çekmeköy'deyim şu an. Siz neredesiniz tam olarak?
Ya Aydancığım. Allah delirteceğim beni. Ne işin var senin Çekmeköy'de?
Sen dedin ya Çekmeköy'deyiz diye.
Ben sana Çekmeköy mü dedim be? Çekmekent dedim. Allah Allah. Bilmiyorsun İstanbul'u, sabahtan beri uğraştırıyorsun beni. Hayret bir şey. Zaten zahmet etme. Aydan. Bak Selim de uyuyor şimdi içeride. Tamam mı? Sen de gece gece heba ettin kendini. Canım benim. Hadi git sen dinlen. Tamam? Sonra görüşürsünüz. Hadi canım. Hadi. Bye. Bye. Ha tamam teyzoşum. Ee, ben yarım saate yanında oluyorum o zaman. Tamam. Ha. Hadi. Öptüm. Bye. Selim, benim şimdi hemen çıkmam lazım. Tamam mı? Aferin.
Aklın bende kalmasın. Zaten çok bile baktın bana.
Ee, ağrısızın falan olursa arayabilirsin, tamam mı? Ben hemen gelirim.
Tamam Şebnem, merak etme.
Tamam. Bu kim şimdi ya? Ee, Aydan, sen nasıl geldin ya buraya?
Biraz zor oldu canım.
İyi de sen adresi nasıl?
Kafeye uğradım gelirken oradan öğrendim. Selim içerideyse bir görmek istiyorum.
Bir...
Kimmiş?
Kız!
Aa Aydan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok geçmiş olsun. Nasılsın?
Sağ ol, daha iyi.
Ağrın falan var mı?
Yani ara ara oluyor ama geçti sayılır, merak etme.
Sen çıkıyordun galiba.
Ben mi? Ee, evet ama çok kısa bir işte, önemli değil.
Keyfine bak sen canım. Selim merak etme.
Ha. Ha. Kalabilirim istersen Selim.
Yok yok, işine bak sen.
He. Tamam o zaman. Ee, yalnız kalabilirsin değil mi? Ben gideyim mi?
Kalırım Şebnem, merak etme. Bak yalnız değilim, Aydan da burada.
<laughs> Gidiyorum o zaman ben. Hadi bay bay.
Güle güle.
E, al bunu sen de.
Sağ ol canım. Ben de seni arayacaktım. Ne zamandır baş başa kalamıyoruz.
Fark ettim ben de, hissettim, hemen çıktım geldim.
İyi yaptın bir tanem.
Teyze hoş.
Hı.
Ben aslında seni merak ediyorum ya.
Aa, niye?
E ne bileyim. O gün böyle birden çıktın gittin kafeden, bir suratın beş karış asıktı falan.
Ha, onu diyorsun. Evet, benim dün biraz keyfim kaçıktı. Ama ona gelmeden önce senden konuşalım. Nasıl gidiyor Selim'le?
Ay bizde bir değişiklik yok. Onun iki mandal bir sepet karşılığı aldığı numaraları yemedim. Gönderdim gitti.
Sen çok tatlı, güçlü, komik, harika bir kızsın. Ama iş aşka gelince bütün defoların ortaya çıkıyor.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Çıkıyor, çıkıyor. Eğri oturalım, doğru konuşalım canım. Sen aşk konusunda biraz korkaksın.
Kim ben? Korkak. Tabii ki değilim.
Tabii ki korkuyorsun. İş aşka gelince, işler ciddileşince kanatlarını takıyorsun. Pırr.
Tam anladım teyze hoş, konu yine Arda'ya gelecek değil mi?
Hayır, gelmeyecek. Ben neden böyle olduğunu biliyorum. Benim yüzümden. Sen benim yüzümden aşka küstün. Müfit'le benim ilişkim seni çok yaraladı. Çok üzüldü. Ve şimdi hiçbir erkeğe güvenemiyorsun. Teyzem bile terk edildiyse niye bu erkeklere güveneyim ki diye düşünüyorsun.
Alakası yok.
Acaba?
Çay güzel olmuş mu?
Hmm, çok güzel olmuş. Kaç bakalım. Nereye kadar?
Sağ ol.
Afiyet olsun. Aslında dün gece gelecektim ama işte...
Biliyorum. Ee, Şebnem söyledi. İşin çıkmış akşam.
Selim, siz Şebnem'le nasıl tanıştınız?
Çok uzun hikaye.
Peki e, ne zamandan beri tanıyorsunuz birbirinizi?
Yani oldu biraz. Niye sordun?
Aranızdaki ilişkiyi merak ediyorum da o yüzden.
Arkadaşız. Yani birçok ortak arkadaşımız var. Sık sık görüşürüz.
Başka bir şey yok yani.
Yok.
Ne güzel.
Hep günübirlik yaşamak istiyorsun değil mi? Ama arada sırf evlenmiş olmak için nikah masasına oturuyorsun. İşler ciddiye binince de hop kaçıyorsun.
Öyle değil ya.
Evet öyle canım. Şebnem, bunun adı aşk. Mutlu olmak da var, acı çekmek de. Terk edilmek de var, yıllarca bir arada yaşamak da. Bunu bilemezsin ki.
Ama korkup kaçarak hiçbir şey öğrenemezsin. Tamam, düşünelim, en kötüsünü düşünelim. Tamam, birlikte oldun ama hiçbir şey istediğin gibi gitmedi. Acı çektin, kavga ettin, sonunda da ayrıldın. E ne olacak? Ne olacak? Her şeye değer. Ya etrafımıza bir bak. Aşkın nasıl bir duygu olduğunu bilmeden yaşayıp giden insanlar var. Bence bu fırsatı kaçırma. Sen onlardan biri olma.
Ya öyle diyorsun da bak dün yine Müftü abiyle tartıştın, üzdü seni biliyorum.
Şimdi konu ben değilim. Senden konuşuyoruz.
Bak cevap veremiyorsun, gördün mü?
Bir saniye bekler misin?
Ee, sen Selim'in yanında değil miydin ya?
Öyleydim.
Ee, evde mi bıraktın çocuğu çıktığında?
Evet, çünkü sana bir şey sormak istiyorum.
Tövbe estağfurullah. Aydancığım telefon diye bir şey icat edildi ya.
Selim'e karşı bir şey mi hissediyorsun? Daha doğrusu ne hissediyorsun?
Çüş. Yok öyle bir şey ya. Şimdi nereden çıktı, ne alaka anlamadım ben.
Dün gece yaptıklarından sonra benim aklıma başka bir şey gelmedi, hak verirsin ki. Şehrin bir ucundan bir ucuna gönderdin beni. Yani bir şey varsa söyle.
Ya yok ya, yok öyle bir şey. Ben haritayı karıştırmışım ondan.
Anladım. Selim de öyle dedi zaten.
Öyle mi?
Evet, ona da sordum. Sonuçta sen benim arkadaşımsın. Arkandan iş çevirmek istemem.
Anlamadım.
Ben Selim'den çok hoşlanıyorum. Çok tatlı çocuk. Aramızda bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Onun için seninle konuşmak istedim. Eğer ondan hoşlanıyorsan hiç bu işlere girmeyeyim diyecektim de.
Ha, anladım. Yok yok yok, aramızda bir şey yok bizim. Biz çok yakın arkadaşız onunla.
Süper. O zaman bu akşam Selim'le konuşayım diyorum.
E iyi. Gerçi bizim zamanımızda erkekler teklif ederdi ama. <laughs> Ay çok komik. <laughs> Öyleyimdir.
Bekle bekle nereye kadar? Zaten Selim de benimle ilgileniyor bence.
Değil mi? Çok bekledin. E, güzel o zaman, yani inşallah her şey sizin için çok iyi olur.
Çok sağ ol canım benim. Görüşürüz.
Selam söyle.
Ya ben geçen pot kırdım Seniha Hanım'a karşı. Çok kızdım.
<laughs> Bütün gece yüzüme bile bakmadı. Yani erkenden de gitti yattı uyudu ya. Ne bir yemek yedi ne bir çift laf etti.
Abi çok özür dilerim ya. Keşke bana önceden söyleseydin. Haberim olsaydı.
Boş ver ya. Kızdı kızdı ama bana kızdı. Ama sürprizimi öğrenince çok sevinecek.
Ya hep öyle oluyor zaten. Bu da bana kızıyor, parlıyor. Ondan sonra hediyeyi görünce yelkenleri suya indiriyor. Böyle.
Göreceğiz bakalım.
Hazır ettin mi her şeyi?
Ha yok ya. Daha hazır değil. Birkaç bir şey kaldı.
E abi sen çık hallet. Ben buradayım zaten.
Aa çok iyi ya. Tamam. Bir saatte biter benim işim. Oradan da Selim'e uğrarım. Bir saate kadar falan gelirim.
Ne konuşuyorsunuz siz fısır fısır?
Hiç.
Hı.
Afiye kadınım benim.
Akif.
Ne?
Müftü abi buralarda mı?
Ee, ha. O gitti şimdi yok. Ben yardım edeyim.
Çıktı mı? Nereye çıktı? Lokasyon belirtti mi?
Yok.
Emin misin?
Evet. İşim var dedi gitti.
Bana pek öyle gelmedi. Bana bak, bir şeyler karıştırıyorsan bozuşuruz ha.
Ne karıştıracağım aşkım?
Hı.
Biriyle mi buluşmaya gitti?
Bilmiyorum öyle bir şey demedi.
İşim var demiş ama.
Evet öyle dedi.
Hı.
İnce iş mi?
Demedi.
Sen de sormadın.
Sormadım komiserim.
Hı.
Bana bak Akif Tatlıcı. Eğer yalan söylüyorsan ve ben senin yalanını yakalarsam seni parçalara bölerim, kimse toplayamaz. Anladın mı beni?
Ne yalan söyleyeceğim ya, ben gariban tekiyim, yapmayın.
Hadi oradan. Biraz önce şurada fısır fısır konuşuyordunuz ama. Böyle bir saatlere bakmalar, kulaktan kulağa oynamalar falan. İtiraf et artık. İtiraf et, kurtul.
Çabuk söyle!
Ben öldürdüm, ben yaptım, ben. Öldürdüm Bodrum'da, ben öldürdüm. Çıktı be, çıktı. Bir kadınla buluşacakmış. Yüzük alacakmış ona. Tamam mı? Rahatladınız mı?
Ne?
Müftü abi.
Evet.
Aa, bana bir açıklama yapacak mısın acaba?
Ne konuda?
Sen biliyorsun ne konuda olduğunu.
Anlamadım.
Yine üzecek misin teyzemi? Ağlayacak mı yine eskisi gibi?
Şebnem ne yapıyorsun?
Çok affedersin, çok özür dilerim ama delil arıyorum. Bu ne Müfit abi? Ha? Bu yüzüğü kime aldın? Bu yüzüğü hangi kadının parmağına takacaksın acaba?
Bilmiyorum ama bir çıkarıp oku istersen içine.
Okuyacağım tabii.
Ama yüksek sesle. Duyalım.
Seniha Müfit. Çok özür dilerim.
Şebnemciğim, ben aynı hatayı bir daha asla yapmam. Seniha'yı da asla incitmem bir daha ve üzmem. Yani en azından isteyerek yapmam. İnsan sevdiklerinin kıymetini onları kaybettiği zaman anlıyor. Ben çok acı çektim, çok üzüldüm. Ama sonunda sevdiğim kadına kavuştum. Bir daha onu kaybetmeye hiç niyetim yok. Bak sana bir tavsiye. Eğer aşkı yakaladığına gerçekten inanıyorsan, onun elinden kaçıp gitmesine asla izin verme. Sonra çok üzülürsün.
Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize. Bir hayat yeter bize. Durmadan arar insanoğlu, bulamaz, mutsuzdur çoğu. Bulmuşuz birbirimizi ne güzel. Dünü hiç dert etmeden, yarını düşünmeden, yaşayalım bugünü ne güzel. Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize. Bir hayat yeter bize. Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize. Bir hayat yeter bize.
Ee, ya biraz daha hızlı gidebilir miyiz acaba? Benim biraz acelem var da.
Bulmuşuz birbirimizi, sevmişiz birbirimizi. Yaşayalım bugünü ne güzel. Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize. Bir hayat yeter bize.
Sakın arkanı dönüp bakma. Bakarsan konuşamam çünkü. Bir şey de söyleme. Sen sadece beni dinle. Bugüne kadar hep sana seni istemediğimi söyledim. Seni sevmediğimi söyledim. Biliyorum. Arkandan bir sürü numara çevirdim. Ve ben bunların hepsini seni kendimden uzaklaştırmak için yaptım. Şimdi bana inanmayacaksın biliyorum. Bir insan bir şeyi ya ister ya istemez diyeceksin. Ben hem seni istiyorum, hem istemiyorum. Hem sevgilin olmak istiyorum. Her şeyden çok. Hem istemiyorum. Çünkü ben korkuyorum. İncinmekten korkuyorum. Kırılmaktan korkuyorum. Kaybetmekten korkuyorum. Bir daha toparlanamamaktan korkuyorum. Ama seni düşününce her şeyi göze alıyorum. Ve sadece sana şunu söylemek istiyorum. Selim, ben seni seviyorum. Bir şey söylemek zorunda değilsin. Ben sadece bunlar içimde kalmasın istedim. <laughs> Öyle bil istedim yani. Gerçekten bir şey söylemek zorunda değilsin valla. Gideyim ben o zaman. Bir şey söylemeyecek misin gerçekten? Selim? Ya... Allah Allah ya! Ya sen bunları duymak istemiyor muydun kardeşim? Hayret bir şeysin ha! Al söyledim işte, niye cevap vermiyorsun ya bana? Hayret bir şey. Bar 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 konuştun. Yapıştın yakama, söyle de söyle, söyle de söyle. Al söyledim. Ay kime diyorum ben ya? Kala kaldın orada köz köz. Alo!
Hanımefendi.
Allah! Sen kimsin be? Hanımefendi ne? Hayret bir şey. Ne, ne işin var senin burada ayrıca ya? Allah'ım ya Rabbim ya. kırk yılda bir ilanı aşk edeyim dedim hayatımda ilk defa. Hayallerde Selim İnan, karşımda Mahmut. Kimsin be sen? Oturmuşsun bile şoför koltuğuna. Kimse çabuk söyle valla ağzını burnunu kırarım senin ha.
Birazdan çıkıyorum. Bir saate orada olurum Aydan. Tamam, görüşürüz.
Şimdi şöyle ki e, ben aslında yani niyet olaraktan...
Olaraktan ne ya? Olaraktan ne kardeşim? Biraz düzgün Türkçe ya. Olaraktan diye bir kalıp mı var? Hayret bir şey. Konuşma şekline bak. Ayrıca sen kimsin ya burada oturuyorsun şoför koltuğunda? Manyak mısın nesin? Kimsin sen be? Şoför müsün sen yoksa?
Evet.
Ha, Selim'in yeni şoförü. Ha, sen onu almaya gel. E ben haber vereyim ona.
Yo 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 ben onun için gelmedim.
Ha sen tekerlek olayı için geldin. Arabayı tamire götüreceksin.
Evet tamir için. Yani arabayı tamire götürmeye geldim.
Ha anladım. Ay kusura bakma Mahmutçum ya. Çok affedersin.
Kenan.
Kenan, Kenancığım kusura bakma ya.
Anahtarı da unuttum iyi mi?
Ha, e, anahtar şeyde, torpidonun orada var bak. Yedek anahtar kağıtların arasında. Ha orada bak bakayım. Ha buldun mu? Ha? Aferin tamam güzel. Şişt, bana bak. Bu söylediklerimi duymadın tamam mı? Bu olaylar yaşanmadı. Biz birbirimizi tanımadık görmedik tamam mı? Eğer Selim tek bir şey duyarsa yemin ederim seni parçalarım. Ağzını burnunu dağıtırım. Seni şoförlükten men ederim. Şoförler odasına şikayet ederim. Duydun mu beni?
Tamam.
Ha? Hadi bakalım Kenan Paşa. Yolun açık olsun. Allah! Hadi. Allah kahretsin ya. Ya yemin ediyorum ben kısmetsizim arkadaşım ya. Kısmetsizim daha da sittin sene benden itiraf mı itiraf duyamazsın Selim Efendi. Allah Aydan vardı ya.
Şebnem hayırdır, ne oluyor?
Şey geçiyordun da öyle uğradım.
Ha, geçiyordun buraya uğradın. Buradan nereye gideceksin acaba?
Kanlıca'ya gideceğim. Yoğurt yiyeceğim. Oradan da Anadolu Hisarı'na gideceğim. Kaleyi göreceğim. Bir çıkayım hava alayım dedim kaleye.
Ha, Anadolu Kavağı'na git istersen. Kale Hisar'da değil, Kavak'ta çünkü.
Bir şey de bilme.
Başka bir şey var mıydı?
Ee, şey var.
Sen dışarı mı çıkacaksın? Ya ha? Çıkma. Ay çok erken ya saat. Biraz sohbet edelim, muhabbet edelim değil mi? Şey yapalım. Çok soğuk ya. Ben dışarıdan geliyorum, dondum. Hayret bir şey. Zaten, zaten ayağın da hasta, üşürsün.
Şebnem, yürüyerek gitmeyeceğim herhalde. Arabayla gideceğim.
Aa gidemezsin ki arabayla.
O nedenmiş?
E, Kenan götürdü arabayı. Mahmut görünümlü Kenan.
Pardon, kim götürdü anlamadım.
Kenan.
Kenan kim Şebnem?
Yeni şoförün. Gerçi biraz varoş bir tipti ama aman biraz da yalancıya benziyordu. Bak benim hakkımda bir şey söylerse bir şeyler anlattı diye sakın inanma, tamam mı? Zaten tuhaftı, böyle kara kara bıyıkları vardı esmer. Bir dakika daha bitirmedim, gel buraya. Bak şimdi şey var. Dur. Allah Allah ya. Adamda da hiç hırsız tipi yoktu aslında. Gayet tatlış bir adama benziyordu.
Bir hırsızın tipi nasıl olur? Bana bir açıklar mısın Şebnem?
Böyle böyle konuşan,
Ben aslında yani niyet olarak da...
insanların gözünün içine bakmayan, simsiyah giyen, bir de siyah eldivenler takıyor. Ben bunu nasıl fark edemedim ya? Of!
Hah, ben de tam onu soracaktım zaten. Ya adam gözün önünde arabayı çalıyor. Utanmasan anahtarı verip adamı yolcu edeceksin Şebnem.
Aa, yok artık daha neler canım. Öyle bir şey olmadı kesinlikle. Adam önde oturuyordu. Ben dedim sen kimsin dedim. O da ben şoförüm dedi gitti.
E arabayı nasıl çalıştırdı peki?
Telleri birbirine değdirmiştir.
Düz kontak diyorsun yani.
He.
İyi de Şebnem bu yeni arabalarda düz kontak diye bir şey yok. O şekilde çalıştırman imkansız.
Aman neyse ne. Ne bileyim canım nasıl çalıştırdı. Ters kontak mı düz kontak mı? Adam işinin piriymiş işte. Ayrıca ne demişler? Cana geleceğine mala gelsin canım. Ya arabanın içinde bebeğimiz olsaydı Selim?
Nasıl?
Yeni doğmuş bebeğimiz olsaydı arabanın içinde arka koltukta bebek koltuğunda oturuyor olsaydı, sonra da biz iki dakikalığına markete ona bez almaya gitmiş olsaydık. O sırada hırsız gelseydi arabayı çalsaydı yavrucağımız içindeyken.
Bebek kız mı erkek mi?
Kız.
Adı ne?
Senin Şebnem Junior.
Allah Allah.
Güzelliğini benden almış. İnatçılığını da sen. Neyse tamam. Arabada da önemli bir şeyimiz olmadığına göre.
Ki aslında var.
Ne?
Güç. Aman Şebnem neyse ne ya. Zaten zamanım yok, tutma beni. Şşt.
Sen Aydan'a hediye falan mı aldın yoksa?
He, Aydan'a hediye aldım. Ya ne alakası var şimdi Şebnem?
Tabii ki de alakası var. Allah Allah. Ne hediye mi alacaksın bir de Aydan'a dün bir bugün iki?
Bir müsaade eder misin? Efendim abi.
Tamam. Tamam, senden haber bekliyorum abi. Sağ ol.
Sana inanamıyorum gerçekten ya. Şu an şaşkınlıkla Everest'im ya gerçekten. Oldu olacak arabayı bulmak için de sokak çeteleriyle anlaşsaydın.
Abartma istersen Şebnem. Bir arkadaşım aradım o kadar.
Anladık onu.
Bir süre önce arkadaşımın arabası çalınmıştı. Hakkı abi aramıştık. O şekilde çözdük. Bir sorup soruştursun bakalım, belki bir şey bulur.
Ya polis bulamıyor mu? Polis bulamıyor mu?
Ya sen onu bunu bırak da adamı görsen tanır mısın onu söyle.
Asla.
Ya ne demek asla Şebnem?
Ya nereden bileceğim ya Allah Allah. Allah'ın hırsızı. Adamın suratına bile bakmadım ya o derece.
Al. Al sen aç konuş.
Ya tamam hadi aç.
Efendim Hakkı abi. Tamam. Tamam, söylediğin yere gideceğim. Görüşürüz, sağ ol.
Ne olmuş, bulmuşlar mı arabayı?
Ha bulmuş. Benim hemen gitmem lazım Şebnem.
Ne dedi ne dedi?
Ya ne yapacaksın ne dediğini Şebnem. Fikirdere'de bir kahvedeymiş adam. Ne yapacaksın?
Fikirdere ne be? Ayrıca oraya gidip ne yapacaksın ki pardon? Ne diyeceksin? Pardon acaba arabamı siz mi çaldınız? Sorsam bile insanlar sana doğru mu söyleyecek? Arabanı ben çaldım mı diyecek.
Alıcı gibi davranacağım Şebnem. Alıcı gibi.
Oraya tek başına gitmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Düşünmüyorum zaten Şebnem. Gitme eylemini gerçekleştiriyorum ama sen farkında değilsin.
Ya ben de geleceğim.
Gelmeyeceksin.
Niye gelmiyormuşum? Şey mi diyeceksin? Dur tehlikeli olabilir.
Yani o kadar adamın yanında dağın başında o kahvede ne yapacaksın Şebnem?
Ya bana ne ya ben de geleceğim. Selim. Ya Selim.
Gelmeyeceksin. Hayır. Devam et abi.